Sırf benim arabamla gelmek için kendi arabanı kafenin önünde bıraktın.
Demek ki bugün hep seninle beraber olmak istiyorum. Sen benim en yakın arkadaşım değil misin? Sen benim kardeşimden de öte değil misin? Seninle beraber geçirmek istiyorum günümü. Ne var?
O yüzden telefonum her çaldığında böyle bakıp duruyordun değil mi?
Kim bakıyor? Kim bakıyor?
Sen bakıyorsun.
Hiç de bakmıyorum. Sana öyle geliyor. Ben böyle bakmıyorum hiç. Hiçbir şeye.
Böyle bakıyordun.
Ben.
Evet.
Kim arıyor?
Hasbinallah ya. Sana ne?
Işıl Hanım mı?
Hasbinallah. Ne bileyim oğlum. Alo.
Haluk Bey merhaba, ben Işıl. Ee, müsait misiniz? Rahatsız etmiyorum umarım.
Işıl Hanım arıyor.
Işıl! Niye kapat, kapat telefonu. Niye arıyorsun abiciğim? Niye arıyor? Niye veriyorsun telefonu? Sen niye, seni niye, seni niye, beni niye aramıyor? Söyle beni, beni niye aramıyor? Beni niye aramıyor? Seni niye arıyor abiciğim?
Oğlum ne bileyim ya.
Verdim telefonu tabii, seni arıyor tabii.
Efendim Işıl Hanım.
Haluk Bey iyi misiniz?
İşim vardı, işim vardı. Kapat, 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 kapat.
Ha, e, iyiyim, iyiyim.
İşim vardı, işim vardı.
E, burada Tuna'yla oturuyorduk biz de.
Kapat abi. Tamam, selam söyle benden. Selam.
Selamı var.
Benim telefonum açık yani, onu da söyle yani.
Ee, siz de selam söyleyin. Ee, şey diyordum ben, e, bu saatte işten çıktım ben. Kusura bakmayın, anca arayabildim.
Rica ederim. Buyurun.
Ee, bahsettiğiniz örnek daireleri yarın görmeye gidelim mi? İşiniz yoksa tabii.
Ne, ne diyor?
Ee, yani öğleden sonra olabilir aslında. Tabii gidebiliriz.
Nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsun abiciğim öyle?
Dur söyleyeceğim ya.
Niye sen?
Söyleyeceğim oğlum.
Hayır abiciğim. Niye sen gidiyorsun? Haluk sen senin bu yaptığın var ya. Niye, niye öğleden sonra sen gidiyorsun?
Ee, pardon, ee, kusura bakmayın. Tuna bu arada bir, bir şey sordu da bana ona cevap verdim.
Önemli değil. Ee, benim bir an önce mekanı görmem lazım. Çünkü mekana karar vermemiz lazım. Fotoğraf ve videolarını çekip editörümle paylaşmam gerekiyor.
Ha, tabii tabii. Ee, yarın Tuna'yla gideriz işte hep beraber.
Tabii ben de ben siz hiçbir yere gidemezsiniz.
Söyledim işte.
Tamam gidemezsiniz.
Ee, Tuna Bey'in gelmesine hiç gerek yok aslında Haluk Bey. Ee, biz mekana bakarken Tuna Bey de reklam senaryosunu bitirsin.
Ha.
Kaçta gideceğiz? Nereye gidiyoruz? Yarın, yarın nereye gidiyoruz? Onu tam bana söyler misin abiciğim?
K.
Bir dakika bana söyle, ben de bileyim yani.
K.
Haluk Bey tamam mı?
Evet, tamam.
Ee, Tuna Bey hayatında sizin gibi biri olduğu için gerçekten çok şanslı.
Ben de öyleyim.
Nasılsın? Nasılsın? Ne, ne, niye ben de öyleyim diyorsun? Ne demek ne demek? Ne, ne, ne?
Hayatımda sen olduğun için çok şanslıyım anlamında söylüyorum.
Kız mı hayatında? Senin, senin ne zaman hayatında?
Sen, sen benim hayatımdasın.
Ha.
Ee, siz belli ki meşgulsünüz Haluk Bey. Ben sizi hiç tutmayayım. Anlaştık sonuçta zaten. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Selam söyle. Selam söylesene abi.
E, kapattı.
Selam söyle. Niye kapatıyorsun abiciğim? Niye benden selam söyleyeyim? Ben, benden, ben, niye bana...
Ortasına vuracağım şimdi ha.
Nereye gidiyoruz abiciğim? Ne dedi? Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Anlat bana. Ben, ben öğrenmek istiyorum yani.
Ya Örnek daireyi söyledim ya ben ona. O, o yüzden onu görmeye gidelim diyor.
Niye seni arıyor? Niye beni aramıyor? Niye beni aramıyor? Beni arayacak. Ben sana söyleyeceğim bunu. Direkt niye sana söylüyor bunu?
Ben önerdim. O yüzden olmuş olabilir mi acaba?
Hayır, hayır, hayır. Bu, sen gittin telefonunu verdin orada. Niye kartını çıkartıp veriyorsun? Beni ara diyorsun yani. Beni bypass ediyorsun. Yani bu böyle bir durumda beni araması lazım. Beni arayacak. Ben de sana diyeceğim ki Haluk senin örnek daireni görmeye gelebilir miyiz diyeceğim. Hatta
Sus vallahi elimden bir kaza çıkacak ha.
ne zaman gidiyoruz?
Ee, sen gelmiyorsun.
Pardon?
Yani o otursun senaryoyu bitirsin dedi.
Yok canım. Ben senaryo bitireceğim, sen de onda gideceksin öyle mi? Ben gelmeden hiçbir yere gidemezsiniz abiciğim. Bak buraya yazıyorum. Ben gelmeden hiçbir yere gidemezsiniz. Nokta. Hatta ünlem. Çift nokta ünlem böyle.
Ay, temiz hava çok iyi geldi Gönül.
Gelmez olur mu? Ah, Haluk'la Tuna da buradalar.
Merhaba Tuna.
Ne haber Meltem?
Ne haber Haluk?
İyi sağ ol. Ne yaptınız?
Biraz temiz hava almaya çıktık işte. Meltem'le.
İyi yaptınız. Biz Haluk'la beraberdik bütün gün. Çok önemli işler hallettik. Bana bir yardımcı oldu, bu kadar olur yani. Yardımın şeyiydi yani.
Öyle mi?
Tabii olmasa ne yapardım bilmiyorum yani.
Ne gibi?
Ya zero işte abartıyor gene. Önemli bir şey değil yani. Zeynep uyusun, ben ondan sonra gideceğim.
Tamam. Ben yemek hazırlayayım. Emine yok bu akşam.
Tamam canım. Tuna, sende bir haller var.
Hı? Yok. Nasıl şey oldu? <clears throat> Yedim herhalde. Şey, çok yedim galiba biraz.
Yok yani bir şey yok.
Ha, yani.
Ya.
Zeytinyağlı yemem aman, basmada fistan yiyemem aman, basmada fistan yiyemem aman.
Hadi hep beraber.
Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman. Ben efendim diyemem aman. Kaldım duman içi dağlarda.
Ya bir susun! Ne oluyor burada?
Sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda.